Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Kayadişisağlam. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ben hayvan, bir hayvansever olarak bu hayvanlara yardım etmek istiyorum. Beni desteklerseniz memnun olurum. Bakın geldiler. Tabii bunlar şimdi niye buraya geldi kargalar biliyor musunuz? Orada tavuk da var. Tavuk eti var, kemik var. Ne yapsın zavallı hayvanlar, açlar arkadaşlar. Görüyorsunuz, evet. Martılar da maalesef keşfetmedi. Bakın bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Şunlardan bir tane iki tane geldiği zaman bu sefer de şu kargalar da şey yapmayacak. Evet arkadaşlar, burası Topkapı surlarının dibi. Burada evet Ulubatlı tren istasyonu var. E, metro yani Habiblere gidiyor. Fetih Bey Kapısı'ymış burası. Fetih Bey Kapısı. Fetih Kapısı yani. Bakın görüyorsunuz. Surların dibindeyim. Evet. Bakın bu çocukları da besliyorum. Bunlar da benim çocuklarım sayılır. Maşallah ne kadar çoğalmış kargalar ya. Belki de var ya martılar ondan gelmiyor arkadaşlar. Eskiden bu kadar karga yoktu. Bak maşallah ekmek yiyorlar, tavuk yiyorlar. Bunlar seçmiyor. Evet bakın arkadaşlar Topkapı surları. Gördünüz değil mi surları? Evet. Topkapı. Yurt dışından izleyenler olursa evet burası Fetih Kapısı arkadaşlar. Bakın Topkapı Fetih Kapısı. Karşıdaki de cami, gördüğünüz camide Mihrimah Sultan Camisi. Ben öyle biliyorum. Belki de hani şeyde Edirne Kapı Camisi de olabilir. Evet. Evet. Şimdi evet yemeklerin gerçek sahipleri yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. Orada vurak vurak dedi ya, çağırıyor arkadaşlarını. Bu martılarla kargalar aşiret. Bunu herkes bilsin. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Birazdan ordu gibi olacaklar. Bu ekmeklere sağ olsun bazı hayırsever arkadaşların hayrına getiriyorum. Hani reklam olmasın diye söylemeyeceğim. Haklarını helal etsinler. Helal etsinler yeter. Bak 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 nasıl geldi. Hop hop hop. Hadi bakayım. Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım paytaklar. Hadi.
Arkadaş bir şey söyleyeyim mi ben size? Ben hayatımda şu surların dibinde bu kadar kargayı ilk defa hayatımda bugün görüyorum. Neden biliyor musunuz? Ben devamlı şurada Çamlık Mezarlığı var. Şu metro istasyonunun arkasında. Ben devamlı cuma günleri oraya geliyorum. Bugün de cuma gideceğim birazdan. Ve inanır mısınız? Yani e, babam rahmetli oldu. iki bin dokuzda annemle babam rahmetli oldu. O tarihten beri her cuma hemen hemen geliyoruz. Ve ilk defa hayatımda kargaların böyle bol olduğunu gördüm. Ve şu anda martılar, zaten martıları söyle, saymak istemiyorum. Martılar zaten peynir ekmek gibi dolu. Büyük bir aşiret martılar. Ama gelmediler. Hayret ettim yani. Boş ver. Bugün de kargalara kısmetmiş. Onlar yesinler. Ne yapalım? Arkadaşlar aklınızı helal edin. Ben Kayadişisağlam. Yeni YouTuber'ınız.